Benziyor mu? Güzel kıyafetleri giydiğimizde ayağımıza bir bot verdiler. Allah kolaylık versin çalışanlara gerçekten. Çok ağırdı.
29 Ekim 1923'ten 29 Ekim 2020'ye tam 97 seneyi geride bıraktık. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere ay yıldızlı bayrak altında bu ülkede hür irademizle yaşamamızı sağlayan tüm aziz şehitlerimizi de saygı ve rahmetle anıyoruz. Nur içinde yatsınlar. 21. yüzyılda Saray Müzeleri Değerlendirmek adlı Uluslararası Milli Saraylar Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz efendim. Öncelikli olarak İstanbul'un en tarihi yerlerinden biri olan Topkapı Sarayı'ndayız ve Has Ahırlar Salonu'ndayız. Az önce birinci avluda yani Babu Selam'da Mehteran konseriyle sempozyumumuzun açılışını yaptık. Şimdi bir tanıtım belgeseliyle sempozyumumuzu başlatıyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz değerli görüşleri ve konuşmaları için. 21. yüzyılda Saray Müzeleri Değerlendirmek adlı Uluslararası Milli Saraylar Sempozyumunda açılış oturumunu Doktor Yasin Yıldız Milli Saraylar Başkanı ile beraber yaptık. Şimdi de Milli Saraylar Danışmanlar Komitesi üyesi, hepimizin de yakından tanıdığı Profesör Doktor Sayın İlber Ortaylı'yı alkışlarınızla yerine davet ediyorum efendim. Ve yine aramızda çok değerli bir isim, kendisine maşallah diyerek alkışlatmak istiyorum. Sanat tarihçisi Profesör Doktor Nurhan Atasoy. Sayın Başkanımız Yasin Yıldız'a 4. panel oturumunda bizlerle birlikteydi. Kendisine de bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sempozyumumuza katılan tüm katılımcılara da çok teşekkür ediyoruz. Bu salondaki son oturumdu bu.
Cuma günü de yerel halk oyunları ve müzik dinletilerinin olduğu coşkulu bir kapanış gecesiyle Karadeniz'de Pedal Çevirelim projesinin ekoturizm rotasında Pedal Dostu Festivalimizi tamamlayacağız. Teşrifiniz için tekrar teşekkür ediyor. Hayırlı günler diliyorum. Sayın Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce Başkanımızı böyle davet edelim. Halkımızla beraber evet burada da bir fotoğraf çekimiyle günü tamamlıyoruz. Açılışımız hayırlı uğurlu olsun.
Bisiklet dostu şehir Sakarya'da Karadeniz'de Pedal Çevirelim projesinin heyecan dolu etkinliği olan Ekoturizm rotasında Pedal Dostu Festival'in kapanışındayız artık.
Evet, kafaları boşaltacağız dedik. Tulumu severiz, klarneti severiz, kemençeyi severiz, gitarı severiz. Biz Türk halkı olarak müziği severiz. Ve tüm ezgiler bugün bizlerle birlikte olacak. Önce bir müzik coşkusu yaşayacağız. Ardından da yerel halk oyunları için burada sahnede olacak isimler olacak. Onlara biz de hep beraber eşlik edeceğiz. Ama yaklaşık bir saat kadar bizlere Karadeniz müziğinin tüm ezgilerini paylaşacak, bizlere eğlendirecek bir isim gelecek.
Ve böyle bir organizasyonun sunumunda yer almanın da mutluluğu içerisindeyim.
Getirilen İyi Kalpli Ol ödülü töreninde ödüle layık görülen diğer dostları şimdi sahneye davet etmek istiyoruz.
Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği bugün de Cevahir Otel'de Avrupa yakasında hocalara eğitim verilecek. Ben Fonex'te Türkiye'nin en iyi çıkış yapan programcısı, spor programcısı seçildiğim zaman o zaman da elinden bir plaket almıştım. Ne mutlu ki bugün de aldım.
Mezuniyet töreni programına hoş geldiniz. Fırat çifti bugün dünya evine girecekler. Bu mutluluğa hepimiz burada şahit olacağız. Bu muhteşem atmosferde, muhteşem manzarada.